Evet arkadaşlar, şu anda e, YouTube kanalımızın yeni paylaşımlar için çekimlere başladık. Şöyle özellikle sizler için Eskişehir'e şu anda geldim. Sivrihisar'da işte Sefer'in dolmuş durağının olduğu yerdeyiz. Bakın minareler şöyle açalım. Bak minareler burada, böyle geziyoruz. Bu yana döndüğümüz zaman evleri görüyorsunuz arkadaşlar. Sizlere daha güzel videolar çekebilmem için buralara geldik. Geldik ama Nasrettin Hoca'nın şenlikleri de varmış. Tabii ki yoğun ilgi de var. Sizlere şöyle bakalım. Sizlere de gelemeyen arkadaşlara buraları şöyle gösterelim diye geldik. Bakın. Şöyle gelelim. Aralara gireceğiz. Tabii bu videoyu tüm olarak çekemiyoruz ama parça parça kolay parça parça çekeceğiz, göstereceğiz hepinize. Şu anda yürüyoruz. Sokak. Evet abi, şu anda sokakta yürüyoruz.
Vay kardeşim benim, sen miydin ya?
Abi merhaba.
Merhaba. Nasılsın?
Nasılsınız?
Herkes sen mi kaldın burada?
Yok abi, ben bir reklam için geldim.
Ee, bir fotoğraf çekelim kimse.
Çekeriz abi.
Şey, daha geç.
Evet arkadaşlar.
Bir fotoğrafı çek.
Şu anda
Beş dakika çekelim.
dediğim gibi bir daha arkadaşlar ben size tekrar çekeceğim.
Evet, ha.